Merhaba, ben Tostçu Mehmet. Bir başka tost çekimiyle sizinle birlikteyiz. Bugün size favori tostlarımızdan biri olan yumurtalı sucuklu tost nasıl yapılır onun videosunu çekeceğiz. Dilerseniz buyurun başlayalım. Yüksek ısıda ısıttığımız makinenin tabanına margarin sürüyoruz. 2 tane yumurtamızı makinenin tabanına döküyoruz. Bir 10-15 saniye kadar kızardıktan sonra ters çeviriyoruz. Yumurtamız kızardı. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen? Kızaran yumurtamızın üstüne 40 gram kadar sucuk ilave ediyoruz. Sucuklarımızı sırayla dizdikten sonra üst tabakayı yağlayıp tekrar bir dakika kadar kızarmaya bırakıyoruz. Sucuklarımız şu an kızardı sayılır. Sucuklarımız şu an kızardı gördüğünüz gibi. Evet, kızardı. Gördüğünüz gibi. Biberimiz, yaprak biberimizi atıyoruz. Ketçabımızı atıyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Tuzu biraz fazla atıyoruz. Çift yumurta olduğu için. Mayonezimizi atıyoruz. Ve kapatıyoruz. Hafif yağlıyoruz. 30 saniye falan kızarmaya bırakıyoruz. Tostlarımız hafif kızardı. Biraz daha kızartıyoruz.
Kızardıktan sonra servis edeceğiz. Şu an tostumuz hazır. Servis etmek üzere. Tostumuzu afiyetle yiyebilirsiniz. Dilerseniz yanında kornişon ve yakan biber turşusu yiyebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için bütün Facebook ve Twitter takipçilerimize hepsine çok teşekkür ederiz. En yakın zamanda iş yerimize bekleriz. Kestik.